Merhaba sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Pardon ya, ben mafya babası mıyım öyle giriyorum. Her zamanki gibi merhaba efendim. Kapalı bir yaz gününden sizlere merhaba, merhaba. Bugün şu kenevir dosyasıyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Malum 2016 yılında Sayın Erdoğan'ın talimatlarıyla 19 ilde ekimine izin verilen, zamanla 2017 yılından itibaren de mevzuatı hazır hale getirilen bir 1940'ların yasaklanmış ürünü kenevir, eski dedelerimizin, annelerimizin deyimiyle de kendir konusunda biraz konuşmak istiyorum. Kenevir çok farklı bir ürün. Çoğunuz sosyal medyadan veya gazetelerden, televizyonlardan duymuşsunuzdur. 50 bin çeşit sektörde kullanılabilen bir ürün. İlaç sanayinde 250'den fazla ilacın yapımında kullanılıyor. Tabii bunun bir handikapı var. Uyuşturucu, esrar adlı o uyuşturucuyu aynı zamanda kenevir, dişi kenevir tohumundan elde edildiği için, kenevirden elde edildiği için tabii bir kısım memnu olarak geçiyor. Hem şer'i yönden, çünkü insanı aklını başından alan şeyler menhedilmiştir, yasaklanmıştır. İçki de, uyuşturucu da bu kabildendir. Ama bunların dozları içki haricinde işte ilaç sanayinde kullanılması falan ayrı bir konudur. Bunun teknik olarak anlatımı fıkıhçıların işidir. Ama devletlerin bunu yasaklamasının sebebi uyuşturucunun kötülüğünden değil. En azından bir uyuşturucu piyasası dünyada var zaten. Bir yerlerde birileri üretiyor. Afyon üretimi, kenevir üretimi, işte diğer mamullerin üretimleri, koka yaprağı vesaire, bunlar üretilen şeyler ve bunlardan uyuşturucu elde edilmesi dünyada var. Dünyada da bunun bir ticareti var. Alıcısı var, satıcıları var. Kara borsa illegal yoldan, devletlerin bir kısmı bunları illegal yoldan kendisinin kontrolünde olmasını istiyor. Bunun için savaşlar bile çıkarıyorlar. İşte Kolombiya, Afganistan olaylarının altında yatan temel neden bu uyuşturucu ticaretini tek elinin elinde tutması istemesidir Amerika'nın. Her şeyi tutmak istediği gibi. İşte 1800'lü yıllarda kanvas diye bugün pantolonda bildiğimiz bu şey Amerika'da çok yaygın bir üretim alanı. Aslında Osmanlı'da da bu belirli şekilde kontrol edilerek bunun üretimi yapılmış. Fakat 19. yüzyılda Modern tıp gelişmeye başlayıp, işte modern ilaç sanayi gelişmeye başladığında tıbbı da kendi kontrolüne almak isteyen bilhassa John Rockefeller, yani Standard Oil şirketini kurup aslında dedeleri William Rockefeller aslında o da bir şifacıydı. Doktor Livingstone ve Devil Bill adlı iki tane insanlara kanser, işte sıtma vesaire, yani yılan zehiri bilmem neyi satarak seyyar şifacı olarak Amerika'da bir dönem para yapmış birisi. Daha sonra oğlu John Rockefeller işte bu meşhur Standard Oil'i kurarak Amerika'daki %90 petrol üretimini elinde tutarak bir tekelleşmeye gidiyor. Tabii daha sonra bu Standard Oil'in bütün dünyada yayılması, bütün dünyada gaz yağı piyasasını bilhassa misyonerler eliyle bütün ülkelerde ele geçiriyor. Tabii bunun yöneticilerinin o ülkelerde çalışabilmesi için kapitalizmin ürettiği ürünlerin alıcısının da sağlıklı olması, sağlıklı bir insan, yani bir insan bireyinin olması, karşısında alıcısı olması gerekiyor. Gaz yağını kullanacak insanların da belli bir ekonomik gücünün olması gerekiyor. İşte bunların hepsi komplike işler. Standard Oil bu sefer o geri kalmış veyahut da petrol üretimi yaptığı, bilhassa veya çok tüketim yaptığı ülkelerde bu işin kontrolünü ele almaya başlıyor. İşte oralarda sıtmayla mücadele, bulaşıcı hastalıklarla mücadeleyle Amerika'da önce başlayarak kendi kurduğu Rockefeller Vakfı'yla bu modern tıbbın ilk şeyini ele geçirmeye başlıyor, kontrol etmeye başlıyor. Bu zamanla bütün dünyada da bunu ilaç sanayine giriyor. İşte petrolden bazı ürünlerin elde etmeye başladığında DuPont firmasının sahibi. Aynı zamanda kenevirden ne üretiliyor en çok? Gazete, kağıt. Ne üretiliyor en çok? Bugün plastik olarak kullandığımız bütün ürünler aslında kenevirden üretilebiliyor. İşte 1907 yılında petrol türevi olarak plastik vesaire üretimi başladığında, plastik keşfedildiğinde, bakalit ilk keşfedildiğinde ve bundan yapılabilecek ürünlerin havsalayı alamayacak kadar çok olduğu, otomotiv sektöründen akla gelebilen bütün sektörlerde kullanabileceğini gören, işte ve kağıt sanayinde kenevirin yerine ağaç imparatorluğu, ağaç Sanayiyi elinde tutan, ağaç fabrikaları olan ve aynı zamanda bir medya imparatoru olan Mellon da üçlü bu işi kenevirin yasaklanması için ülkelerde kendi mali güçleriyle baskı kurmaya başlıyorlar. Amerika başta olmak üzere bütün dünyadaki zamanla girebildikleri bütün ülkelere önce işte sıtmayla mücadele, tifoyla mücadele, çeşitli kolerayla mücadele diyerek o bütün geri kalmış Osmanlı ülkesi de dahil bütün ülkelerde bu şeyi yükselen bu petrol türevleriyle olan piyasanın önünde engel gördükleri kenevir üretimini yasaklatmaya başlıyorlar. Çünkü benim çocukluğumda mesela neydi kullanılan şey? Kendir ipi. Halat, urgan vesaire yapımında. Şimdi bütün hepsinin yerini ne aldı? Plastik urganlar, plastikler aldı. Şimdi ne oldu? İşte Türkiye'ye geldiler. Ben kısaca bir kenevirin nasıl yasaklandığı, plastiğin nasıl hayatımıza girdiği, plastiğin 500 sene, 1000 sene ki korkunç bir zaman dilimi nasıl tabiatta yok olmadığını, yani kullandığınız bir poşet torbanın 500 sene yok olmadığını düşünün. Kenevir onun bütün türevlerini yerine getirebiliyor. Yani kenevir aklınıza gelebilen plastik olarak hayatımızda olan bütün ürünleri, otomobilde kullanılan parçalar da dahil, kenevirden yapılabildiği halde kenevirin yerine bu işte bu sanayi elinde tutan başta Standard Oil, DuPont gibi firmalar bunun ülkelerde o ülkelerin yeni işte imparatorluklar yıkılmış, Osmanlı İmparatorluğu yeni cumhuriyet kurulmuş. Rockefeller Vakfı'nın 1922'dir Türkiye'ye gelişi. Türkiye'de ilk misyonerlerle birlikte hareket etmiştir. Misyonerler dini kimliklerini terk etmiş, Rockefeller Vakfı ile beraber daha seküler bir misyonerlik, yani Amerikan kapitalizmini, Amerikan ticari ürünlerinin yayılmasını ve satılmasını temin etmeye başlamışlardır. İşte burada mesela Standard Oil 1 milyon gaz lambası dağıtmış Çin'de. 1 milyon bedava. Niye dağıtıyor? Çünkü o gaz lambasını alan Çinliler hem bunun propagandasını yapacak hem de aynı zamanda devamlı gaz yağına ihtiyaç duyacak. Standard Oil'in her yerde tekelleşmesini bu şekilde sağlamış. Türkiye'ye de gelmişler, Refik Saydam'ı almışlar, Amerika'ya götürmüşler. 2-3 defa Avrupa'yı gezdirmişler. O zamanın Sağlık Bakanı.
Daha sonraki Sağlık Bakanlarını ve Türkiye ile tıp eğitimi, sağlık eğitimi, hıfzı sıhha eğitimi almak üzere Amerika'ya öğrenciler götürmüşler. Hemşirelik eğitimi. Yani önce bir kafaların Amerikan modern tıbbının, ilaç sanayinin buradaki keşif kolları olabilecek insanları keşfetmişler ve burada onların kendisinin önünde duracak. Mesela önce direniyorlar, mesela bu misyonerlerin amaçlarının farklı olduğu için Ankara hükümeti de direniyor bir müddet ama daha sonra 1925 yılında bir kanunla Rockefeller Vakfı'nın buraya Türkiye'ye gelmesine izin veriyorlar ve Türkiye'de işte Rockefeller Vakfı'nın Hıfzı Sıhha Enstitüsü binasını yaptırması, çeşitli daha sonra üniversitelerde Ankara Üniversitesi, Cerrahpaşa Üniversitesi kurulabilen bütün üniversitelerdeki tıp fakültelerinin ekipmanlarının alınmasında Rockefeller Vakfı var. Ya şimdi siz bir düşünün. Amerikalı 18 yaşını doldurmuş oğluna bile bakmazken, ondan eğer bir verim alamıyorsa, ondan bir karşılık alamıyorsa, onun ekmeğini bile vermeyen Amerikalı gelip Türkiye'deki bir Müslüman, kendi dininden olmayan, kendi kanından olmayan, kendi vatanından olmayan bir millete niye yardım etsin? Onun tıp fakültesine niye araç gereç versin? Onun binasını niye yapsın? Onun Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü niye yapsın? Bir akıl var, mantık var. Ha, yeni Cumhuriyeti kuranların da zaten yüzünü batıya döndükleri için Türkiye'de Osmanlı döneminden itibaren bilinen usullerle eğitim ve metodolojisi değiştiği için, sağlık metodolojisi değiştiği için artık batıya entegre olmaya başladığımız için de Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadrolar yönlerini batıya döndükleri için de bunu canı gönülden kabullenmişler. Şimdi Rockefeller Vakfı'nın verdiği burslardan fayda olanların, istifade edenlerin hepsi merkezi yerlerde kilit konuma gelmiştir. Türkiye'nin sağlık sektöründe kilit konumda idareci olmuşlardır. Ve ilaç sanayi işte Türkiye'de yavaş yavaş bu geleneksel tıbbın yerini ve zamanla geleneksel tıbbın tukaka edilip onun tamamen dışlanmasını temin etmiştir. Peki bu keneviri 1940'lı yıllarda tamamen Türkiye'de ekimi yasaklanmıştır. Yapımı bazı yörelerde işte kısmi olarak yapılmış. Bazı yörelerde bu bizim Güneydoğu'da hala işte Diyarbakır, Lice'de falan yasak olmasına rağmen risk alınarak uyuşturucu imalatı için yapılmış ve neticede ama hükümet politikası, devlet politikası olarak 2016 yılına kadar kenevir memnu ürün olarak yasaklar listesinde yer almış. Peki bu kenevir Yasaklanacak kadar kötü bir ürün mü? İşte başta da belli bahsettim. Ya ağaçtan yapılma bir kağıt ürünü 3 kere geri dönüşüme gider. Kenevir 8 kere gider. Bir dönüm kenevir bu arsız bitki kategorisinde. Yani bazı yerlerde vardır, kıraçta, çölde, kumda, taşta biten bitkiler vardır. Hani bu kenevir öyle bir bitki. Suya ihtiyaç duymayan, her yerde yetişen bir bitki. Ağaç kadar boyu olan bir bitki. Bunun lifleri çok şey bir ürün. Liflerinden her şey yapılabiliyor. İşte otomotiv şeyini diyorlar ki otomotivi eğer kasasını bundan yapmış olsa çelikten 10 kat daha koruyucudur. Hem hafif hem koruyucu. Düşünün, plastik taraf aksamı, hayatımızdaki bütün plastik aksamın yerine bunları kullanabiliriz. Şu şişenin yerine onun ürününü kullanabiliriz. Alışveriş torbalarını devlet bunlardan yapabilir. Teşvik vardı hani bir ara. Şimdi bunun esansından 250 çeşit ilaç yapılabiliyor. Kenevir havayı temizlemede ormandan 8 kat daha fazla havayı temizliyor. Böyle bir ürün Türkiye'yi gerçekten Sayın Erdoğan'ın da işte bir dönem işaret ettiği gibi Türkiye'yi uçurabilecek bir ürün aslında. 19 ilde serbest bırakıldı ama bunun 19 ilde değil, kontrollü olarak daha fazla ilde serbest bırakılması gerekiyor. Ve bunun aslında şu anda 2017'den itibaren ekimine izinli olarak kontrollü olarak izin verilen bu kenevirin neden hala üretilmediği, neden hala sanayisinin oluşmadığı, neden hala belli bir noktayı aşamadığıyla ilgili de inşallah bundan sonraki videoda bunun önünde nasıl engeller oluştuğunu, kimlerin neden engel olduğunu inşallah ikinci bir videoda sizlerle buluşarak anlatmak istiyorum. Şimdi bugün bu kenevir konusuna bir girizgah yapmış olalım. Gelecekte inşallah bu konuyu daha detaylı olarak neden Türkiye'de kenevir üretimi Sayın Erdoğan'ın işaret ettiği gibi gelişmiyor, büyümüyor, kim bunlara engel oluyor, bunları da gelecek videomuzda anlatalım inşallah.